Evet Mürre. Sözünde durdun.
Hadi bakalım.
Tekrar ediyorum. Gel kurtul.
Bundan sonra aramızdaki tek söz kılıç. Bunu unutma. Fazla konuşmaya hacet yok.
Davran öyleyse. Ne oldu Mürre? Sen neden durdun peki?
Korktuğumdan değil. Yiğit bir savaşçısın. Ancak görüyorsun, güneş batmak üzere. Benim de tapınmak zorunda olduğum tanrılarım var. Sırtımı sana, yüzümü güneşe döneceğim. Siz Müslümanlar verdiğiniz sözü tutarsınız, bunu biliyorum. Sana güvenebilir miyim?
Tamam. Sen bana izin verdin. Ben de sana izin veriyorum.
Peki. Ey Yemame'nin yiğidi. Tanrılarını ödünç alacağım. Ben aceleyle savaş için evden çıkarken evde unutmuşum da.
Ne o Mürre? Kaybolmasınlar diye bir araya mı bağladın?
Evet, üçü bir arada. Hey kardeşim, biraz daha dikkatli olsan. Tozlandırmışsın tanrıları. Siz onun kusuruna bakmayın. Ben şimdi temizlerim sizi. Yüzünüze tükürüyorum ama başka çare yok. Bu tarafa geçer misin? Güneş o tarafta.
Hadi bakalım. Tahtadan, taştan, putlardan medet uman.
Ey Abdullah, atalarımın dinine ve tanrılarıma laf etmeyi kes.
Olacak. Tamam.
Savaş, intikam ve ölüm tanrılarına yakaracağım. Ve seni onların bana edecekleri yardımla öldüreceğim. <laughs>
Zavallı. Ama çok çetin bir savaşçı. Onu karşılıklı öldürebilmem zor gözüküyor. Belki şimdi öldürürsem. Belki şimdi.
Ey Abdullah, verdiğin sözde dur.
Allah!
Şüphe yok ki verilen sözün sorumluluğu vardır.
Allah! Allah! Ne yaptım ben? Allah'ım affet beni.
Hey!
Allah'ım affet beni ne olur.
Abdullah! Ne yapıyorsun öyle yerde?
Duymadın mı o sesi Mürre? O nidayı duymadın mı?
<laughs> Korkudan sesler mi duymaya başladın? Ne sesi, ne nidası be adam?
Hayır Mürre, hayır. Sen tanrılarına tapınırken sözümde durmayıp seni öldürecektim.
Ne?
Ama her şeyi gören Allah'ım beni azarladı. Düşmanım için beni azarladı. Senin için beni azarladı Rabbim. Sözümde durmadım diye beni azarladı.
Sen ne dediğinin farkında mısın be adam? Düşmanı için dostunu azarlayan bir ilah. Bunu söylüyorsun. Olmaz öyle şey. Ben ne tanrılardan ne atalarımdan bugüne kadar böyle bir şey duymadım. Ama nasıl olur? Nasıl olur? Düşmanı için dostunu azarlayan bir ilah. Ey Mürre, aç gözünü. Sen yiğit bir savaşçısın. Düşmanı için dostunu azarlayan bir ilah var karşında. Düşmanı için dostunu azarlayan bir ilah. Düşmanı için dostunu azarlayan bir Allah. Niye bakıyorsunuz? Düşmanı için dostunu azarlayan bir Allah'a inanmamak vallahi namertlik olur. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Kardeşim, kardeşim, Allahu Ekber. Şükürler olsun Rabbime.
Evet, ey kardeşim Abdullah, Müslüman oldum. Ama ya bundan sonra ne yapacağım?